Saatlerde buçuk ya da yarım saat demek çocuklar bir tam saatin yarısıdır. Yani yelkovanın 12'yi başlangıç noktası kabul ederek tam olarak altının üzerine gelmesi olayına yarım saat ya da buçuk denir. Diyelim ki saatim 3.30. Buçuk dediği için yelkovanın tam altının üzerine gelmesi gerekir çocuklar. Tabi bu arada akrep de 3'ten başlayarak biraz yol almıştır. 4'ü geçmeyecek tabi. 3 ile 4 arasında olacak. Saat 8.30. Çocuklar akrep 8 biraz yol alması gerekir. Tabi yelkovan o kadar yol almışken akrep bekler mi? 8 ile 9 arasında olması gerekir akrebin. Yelkovanın ise tam olarak altının üzerinde olması gerekir saatin buçuk olabilmesi için. Saatim 8.30 olur çocuklar.